Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat Mobile baştan sona serimizin 12. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu bölüm bölümümüzde dediğim dediğim çıktı. Evet çıktı. Ben demedim pekleri indirime girecek. Pekler indirime girdi. 300'e düştü ama ben bunlardan almayacağım. Para biriktirip daha fazla daha iyi gelen pekler olacaktır illaki. Tabii güzel bir teklif aslında. %20 şansla e, Diamond gelme ihtimali varmış. Ama yine de ben sizin için 2 e, iki tane açacağım. E, Diamond çıkarsa kendimi şak şaklayacağım. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş. Evet. Şimdi kimi istiyoruz? Tabii ki de Mortal Kombat 11 Scorpion'u istiyoruz. Bir de ikisinden de aynısını verirse. Hi. Abo. Hi. O nasıl bir ses lan? <laughs> Sıç. Gel bir de suratıma sıç. Sıçtık. Evet içinizden sıç amına koyayım dediğinizi duyar gibiyim evet. Mortal Kombat 11 Scorpion çıkarsa e, götümü açıp dışarıda dolaşacağım. Evet. Hadi bakalım. Yolla. Pırnakımla dokundum. Bakalım ne geliyor. Açıl susam açıl. E, bir tane level up ve Diamond onun iski Mortal Kombat bir Scarlet. Yeah, işte dan yeni demondumuz. Ama ben senden hadi bunu da bu sefer kesin çıkacağım götümü açacağım bak. Bundan da çıkarsa götümü açacağım. Hadi bakayım. Götümü barnaklayacağım. Al bakalım diamond çıkacak mı? Bakıyoruz. <laughs> Seklere git lan. Aman Allah'ım. Kesini bol. Bunlar Amerikanın oyunu. Bunlar Amerikanın oyunu. Oğlum. Dur bir kendimi tokatlayayım. Bir dakika ben şey gördüm galiba bir saniye gözlerim mi acıdı? Ne yaptım ben? Yanlış gördüm herhalde. Dur bir daha bakacağım bir saniye. Şuradan Nine'ye bakıyoruz tabii ki de. Laner siki mal. Anam valla iki tane teybot verdiler. İki tane pektir. <laughs> <laughs> Lan şunlardan biri mortal Kombat bir Skorpion olsaydı ne kadar güzel olurdu var ya. Bana öyle bir iyilik yapardın ki oyun. Yemin ediyorum ben böyle bir iyilik görmezdim. Ya şunları da izleyelim değil mi? Bunları izleyelim. E, Altınlar toplayayım. Hemen e, gold yine silver peklerimizi açalım. Evet hocam devam ediyoruz. Şöyle 2223 altın oldu. E, şöyle kaç tane? Normalde hatta durun bir dakika. Tam seri olsun. Şöyle Battle moddan kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şöyle hocam. Dur hatta şöyle şey yapalım. Şöyle bırakalım. Ee, sen gel hocam ve yeni characters. Yeni karakterlerimizden tabii ki de Jade alacağım. Yanımızda savaşa dursun ki ne olsun seviye alsın. İşte bu yüzden bu oyunu seviyorum hocam. Evet arkadaşlar unutmayalım. Videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Bak aşağıda like butonu var ona bir çökertin onu ya. Ne olacak yani? Şaşırtın beni. Ne yani şu an YouTube anırıyor böyle anıra anıra anırıyor şu an. Diyor ki Allah belanı versin şu ruh nasıl kaslanır şeyinin bir şeyini çek yenisini çek millet çıkıp bakıp geçiyor. Daha güzelini çek ki önereyim seni diyor. Ben de diyorum neden olmasın. Çeke, çe, İsterseniz çekebilirim yani. Yeni bir remake gelmesini istiyorsanız yapabilirim. Bu sefer bir gün değil. iki gün değil. Üç gün değil. Beş gün değil. Tam bir hafta boyunca. Bir hafta boyunca ne kadar rockasıyoruz onu göreceğiz. Evet. Bir hafta çarpı yirmi dört. Ananı avradını. Çok kötü. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben her girdiğimde sürekli açarsam yani 24 yok 13 saat boyunca evet 13 14 saat çarpı hiç bilmem ne bilmem ne lan nereden baksan oha lan nereden baksan 200 kere ben bu şeyi açacağım kere, Arkadaşlar 150 kere ben nasıl videoyu açıp kapatacağım telefon yarra yer o yüzden 5 ee, saatte bir açacağım yani her her zaman 1 saat 1 saat yapacağım ama 5 saatte bir açacağım. Nedenini sormayın amına koyayım. Ne yapayım yani? Sürekli Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunları aldık. Sonraki şeyde görüşürüz. Kapat bir daha Evet arkadaşlar bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar evet arkadaşlar. E beyin ama evet arkadaşlar. Siz de bunu diyeceksiniz. Yani bir hafta boyunca eşek gibi kasacağız. Eşek. Eşek. Hayvan gibi kasacağız. Öyle böyle değil. Ruhun anneannesini öpeceğiz. Anasını sikeceğiz ruhun. Evet. Ya yani Davaro bak şimdi. Ya bak bana arsikler susun bok böceği. Seni ayağımın altından bok gibi ezerim. Böcek gibi ezerim. Sen böceksin. Bok böceği. Sıamına kodum. Şöyle bir tane koyayım. Sıamına kodum. Ceydesin. Ben bunu niye çağırdım ki amına koyayım? Üç kombalara bak ananı ızdırabını sikeyim. Evet 5 vurmayı da becerdim. Şaşırmadık. Dayı oğlu şunu bir tutar mısın? Teşekkür ederim. Oğlum senin karşına 10 evrim. Sonya Blade e var lan. Hayırdır oğlum? Oğlum gollüm. Üf, nasıl vuruyor göt. Al o zaman yavrum sana hediyem. Bu arada ben bunu öldürmeden niye çıktım? Cento Blade'in gücü. Oh! <laughs> Ebesinin amı diyorum ya. Nasıl gebermedi oğlum bu? Ya bak beni uğraştırma iki tane tokudu vurma Bu arada arkadaşlar yorumlardan da Shadow Fight attım ilk yorum gelmiş. Abi Mortal Kombat yoksa ben de yokum diyecektim ama sarıyor yazmış. Kardeşim böyle korkutmayın beni bak Mortal Kombat yoksa ben de yokum diye söylemeyin. ileride hep Mortal Kombat oynamayacağız. Bir bilgisayar alalım hele. Bir sürü oyun tanıyacağız. Daha korku oyunları, değişik değişik oyunlar. Abi şu an var ya şeyi sıralıyorum hatta. Ee, ne ne yapabilirim hangi oyunları yapabilirim diye sıralıyorum bile. Tabii ki de söz verdiğim gibi ilk oyun e, Resident Evil mıydı? Evet oydu galiba evet. Ya ismini bile bilmiyorum oyunun çünkü araştırmak istemiyorum korku oyunlarından nefret ediyorum. Korkmayı sevmiyorum birader. Ah. Lan oğlum bak. Bak kumlau bak. Oğlum bak en içim mamadı denim kreherecen ya bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sakın hesabınızı kaydettiğiniz zaman şifrenizi, e-postanızı unutmayın. Ha diyelim şifreyi unuttunuz ama e-postayı unutmayın. E-postanızı da hiçbir zaman unutmayın. Gmail'inizin açık olduğu hesapta yapın. Yani nasıl desem. Mesela diyelim. senin mesela. Mm, Emre Ovet. 1219. Etcimel.com Diyelim. Mesela. Bu arada gerçek Gmail'ime verecek kadar geri zekalı değilim. Bunu yazdın ama senin asıl hesabın değil, farklı bir hesaptan girdin. Yani senin tarafında açık olmayan hesabı girmeyin arkadaşlar. Mesela senin ana hesabın emreovet1828@gmail.com. Şeye de Mortal Kombat'a da bunu koyun. Çünkü eğer şifrenizi unutursanız, şifremi unuttum seçeneğinden Gmail'ime şey yolla diyorsun. Gmail'ime kod yolla diyorsun. Bir bakın Gmail'e kod yolluyor ama sen o Gmail'i kullanmıyorsun çünkü aslında öyle bir hesap öyle bir Gmail yok. He işte orada Mortingen Streiser oluyorsun kardeşim. O yüzden kendi hesabını koy. Kendi hesabının şifresini koymayı unutma canım cici aşkım güzelim bakayım. Evet eee... direkt buraya geldi. Şimdi sıra Scarlett'te. Merak etme Raiden seni de alacağım merak etme. Yalnız bir dakika Kano'mu geri alabilir miyim? Kano'mu geri alabilir miyim? Ver Kano'mu geri bana. Teşekkür ederim. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Unutmayın. Amanın diyeyim bakın sakın. Amanın diyeyim. Unutmayın bak. Evet bildiğiniz üzere karma birinci yetenek. Bu amına kodumun buzdolabı yine başladı. Sus lan. Amına kodumun o Hadi bakalım. Ya dayı bak. Kenşime eşi dinlemem. E sikerim bak. Kenşileri severim bak. Kenşileri severim ama seni sevmiyorum canım. Şöyle stali bir vuralım değil mi? Çat. Ça ça. Bu arada hayır hay, yanlış hata yanlış bir şey yaptım. Neyse, e, telafi edelim. Bu arada bunun canı gitmiyor. Dayıoğlu canı gidecek mi artık? <laughs> Amına kodumun pezebengi. Bursa'na. Aa! ah ah Siktiler beni Siktiler beni siktiler. Allah belanı versin. He. Ça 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 çat çat Evet böyle böyle yeneceğiz. Ça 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 ça. Bu arada da amına koyayım canı full adam var ya. Ça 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 Heh, Tamam. Oh, kurtardım. Bu arada o sondaki bağırışı kesinlikle keseceğim. Orası bir gerçek. Geberin artık amına koyayım. Daha ne istiyorsun lan? Gebersene lan. Geber artık. Heh. Tamam da bu beni öldürecek. Vurma. Vurma. Or Tipini sikiyim. Şimdi benim sinirimi bozdunuz siz. Ne yapacağım? Amına koyacağım. Allah'ın geri takımı. İzleyeceğim reklamı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne alet olacaksa pislikler bu arada kulaklarını çanladıysa kusura bakmayın. Evet devam ediyoruz. Ara sarı satayım evet. Bu arada ee, Shadow Fight'ı da çektim. Ee, şu an hazırda duruyor. Editlemem lazım. Şimdi ee, bunu da halledeceğim Bunu da editleyeceğim. Ananı çekeyim. Sentobilet'i koymayı unuttum. çaktırmayın Her neyse Block Breaker koymayı unuttum ben buna. Ne diyordum? He. Şimdi bir Shadow Fight. Ee, bir Mortal Kombat gelecek. Ee, evet. Bu kadardı. Niye sürekli e, e e e dedim onu da bilmiyorum. Dandini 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 dastana. Dastana. Danalar girmiş bostana. Bostana. Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ne diyor bu? Dayı bak o suratını aç o dudaklarına ayağımı sokarım bak ağzının içine ayağımı sokarım götünden çıkarırım bak. Beni denetme kesin. Aslan o Gül Cemal'ini görelim. Gül, gül Cemal'i üstüm yine. Gül Cemal'i üstüm yine. Al bakayım ağzına bir tane loser. Evet buna da takmadık. Ay vurma. Aa vurma piç. Amını bitch. Da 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 da. Aç o suratını suratını siktiğim aç. Aç o suratını. O zaman laser hak ettin seni gidi yarrak kafalı. Evet bilgisayar ee, bilgisayarı aldığımız zaman Mortal Kombat 10 Mortal Kombat 9 10 11 Hepsini kesin çekeceğim Çıldırdım amma koyayım Çıldırdım Çıldırazam Bu arada e, ee, Kenarda ananı sikiyim korktum şey başıma geldi Evet Dark Magic ve kimin olduğu belli değil Ama eskiden Hepsi bronz gözüküyordu Nadirlikleri de gözükmüyordu Şimdi Allah'tan nadirlikleri gözüküyor Eee şey diyordum. Eee ne diyordum lan ben? Amına koyayım diyeceğimi onu. Evet büyük ihtimalle burayı durdurup ee, o söylediğim şeyden devam ediyorumdur. Arkadaşlar burada şey ee, diyormuşum. Gördüğünüz üzere ne sağda ne soldan ne yukarıda ne aşağıda ne sağ köşelerde ee, programın kayıt programının şeyi yok. Ee, simgesi yok çünkü onu kaldırdım artık yukarıdan açıp kapatıyorum. Bunu söylemek istedim ama burada unutmuşum. Ben unuttum çünkü ne dediğimi. Şu an beynimi öyle bir zorluyorum ki bulamadım vallahi Ne dedim unuttum kusura bakmayın. Ben büyük ihtimalle ekleme yapmışımdır oraya. He, bir Mortal Kombat bir Shadow Fight gelecek arkadaşlar. Böyle böyle gelecek. Ee, ta ki bilgisayar alana kadar. Ki bildiğiniz üzere ki daha bilmiyorsunuz spoiler'ı veriyorum. Evet yanardağın kılıçlarını aldım. Üstüne bir sürü teklif geldi onları yaptım anam anam anam. O yanardağın şeyin ne kadar güçlü olduğunu Eee alanlar bilir almayanlarsa görecek büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil görecek benden izlerseniz tabi. Tabi izlenmeler bok durumda. Hiç izlenmiyorum lanet olsun ya moralim nasıl bozuldu biliyor musunuz? Ah, teselli etmek isteyenler var valla çok teşekkür ederim teselli ediyorsunuz. Ama bir şekilde bu kanalı yukarıya taşıyacağız artık. Yapacak bir şey yok abi başa gelen çekilir videoları acaba daha mı kısa tutsam diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Uzun tuttum mu izlemiyorsunuz galiba. Bir 10 dakikayı düşünmeyi düşünüyorum ama amına koyayım 10 dakikada ne bok yiyeceğiz yani. 10 dakikada ne yapabilirim ki ben? Ha bilmiyorum. Dayı oğlu bak şimdi. Şimdi ben de blok bırakır var. Şimdi götün kapat bakayım o suratını. Gel bakayım buraya. Seni güdün seni gidin alet pislik. Seni gidin alet olacaksa pislik. Oba, ba! Tan tan tanana tan tanana na pam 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 mama. I'm gonna bitch. I'm bitch. bitch. We! We Ya sen tekrardan biliyorum. ama benim gücüm 29.000 olmuş lan. Birazdan çeşimiz 8 evrim ve onu 10, 10 evrim yapacağız birazdan. Evet. 10 evrim yaparsak tamam daha geriye bir şey kalmıyor. Artık ne çıkarsa umurumda değil. Çünkü bir an önce Kenshi'yi fulllememiz gerekiyor. Yani oyunun dengesi ancak böyle salanacağız. Yani inanın Kenshi çoğu şeyden bile güçlüdür yani. Çoğu Diamond'dan güçlüdür. Mesela Diamond da var ha. Daha güçlü ama ne koyayım Kenshi bizim Kenshi. <laughs> Mesela çoğu altınlardan daha güçlü. 10 evrim 60 seviye oldu mu ortanın. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Şimdi bir de mecbur olarak e, güçlendirmemiz gerekiyor. Raiden neredesin bebeğim? Yani sana da şey olur. Olmaz abi. Evet. Karakter yok aman ne koyayım. Neyle çıkartacağım ben bunu? Şöyle çıkartırım o zaman. Şimdi hocam. Çok basitsiniz. Easy'siniz ya. Easy. Evet. Shadow Fight'ı bu arada bitirmeyi bu sefer düşünüyorum. Yarıda kesmeyeceğim kesinlikle. Ne kadar izlense de izlensin. İzlenmese de izlenmesin. Evet hocam. Kitana ile başlıyoruz stun atsan çok iyi olurdu. Atamadık. Dark Magic mi varmış bir de? Oho işimiz yaş abi. İşimiz yaş. Gel bakayım. Sen bir öl. Bir siktir git buradan. Ay siz hani sikiyim oradan mı girdin? Stana girecek zamanı mı buldun oradan mı ya? Bu arada Kung Jin'i ee, hard modda son kuleye son tarafı oynadım bayağı bir geldim ee, kazandım bu arada şeyi lan arkadaş alev efektiyle hard modu size gösteremedim kusura bakmayın yani kumcini hiç göstermedim şöyle bir şey oldu arkadaşlar yani şu an kumjinin bossunu yenmek için son taraftayız ya ulan yeneceğim lan alev alev zehir mehir onlardan etkileniyor karakterler hiç vurmuyor Lan yapıyor mu ediyor mu olmuyor Lan kaç kere dirilttim karakterleri 5 Beş videonun 5'ini izledim 3 kere bunları dirilttim Yani Kano şeyle Keno ondan sonra Jackie Briggs'in bu yüzü kapalı hali var ya Hani bir tane değişik bilgisayar gibi bir şey takmış he işte onunla birlikte amına koyayım alev ata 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 Bu arada ilk başta şey de, de denedim Kanama ilk yeteneği olan Mortal Kombat 11 Reign'le de denedim. Olmadı abi. Ne yaptım biliyor musunuz? Raiden'i aldım. Bildiğiniz gibi yetenekler metenekler işlemediği için şey yaptım. İkinci yetenekle vikını attım. Bak şeytanlığa bak. Vekan'ı attım. Normalde tek İsrail e, ile öldürüyor. Vekan'ı attığım için iki x ile öldürmesi gerekiyor. İşte böyle düşündüm. vikını aldım. Anasını avradını nasıl yendim var. Böyle oh içimdi böyle. Eriye eriye yendim yemin ediyorum. Hadi bakalım gel bakalım test you might test et yavrum da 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 Arkadaşlar, ee, bir tane short attım. E, bu yeni gelen video 11. bölümdeki short'unu attım. Komik sahneleri aldım. E, hiç beklemediğim bir şey oldu. YouTube bana uyarı attı. Dedi ki eğer bir daha küfürlü 18 artı içerikler olduğu için kısıtlamamışsın. Kısıtlaman gerekiyor falan filan. itirazlar ettim dedim bir sürü küfür eden kişi var. Bize mi takıyorsunuz? Bizim abonemiz az diye sürekli bize bizi niye kötülüyorsunuz falan demek istedim. Ama adamlar bir yandan da haklı. Çünkü normal videolara karışmıyorlar küfürlü küfürsüz. Ama şeye karşıyorlar. short'a şorta karşıyorlar. küçük çocuklar genellikle şort izlemeye giriyor oraya. Yani şimdi bir tane ee, mesela benim çocuğunuz mesela çocuğunuz açmış büyük olanlara diyorum. Adamın çocuğu açmış videoyu. Biri ana avrat bacı karı karı kardeş hiç amgöt dinlemeden sövüyor. E ne yaparsınız? Ne yapacağınız? Telefonu yasaklar, ihtar atar. Yani bir yandan YouTube beni de düşünüyor ama işte e, biraz ağzımızın bozukluğu. Ama hak ediyor oyun yani hak etmiyor değil. Yani arkadaşlar haksızsam haksızsam haksız değil ya. Cık. Olmuyor yani şimdi. Yani hak etmiyor mu bu oyun şimdi küfrü? Bence gayet fazlasıyla hak ediyor. Ben az bile yaptığımı düşünüyordum hatta. Ben az bile yaptığımı düşünüyordum da işte YouTube biraz e iktidar falan atınca biraz sıkıntı oldu ya. Seni Raiden'la öldüreceğim seni gidi küçük oros bu. Raiden gel yavrum. Öldürebilirsen tabi. Ya! Öldüremedim amına koyayım. <laughs> <laughs> Al amına odumun. Victory. Çok basitsiniz ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun Raiden. Seni yükseğe çıkarmam lazım. Ee, seni alacağım. Seni almayacağım Oros tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Sen git abi. Mümkünse sen gözüme gözükme. Evet, Raiden'ı 9 yapmak için son elimizi oynuyoruz. Böyle böyle gideceğiz. Ee, böyle arttıracağız karakterlerin can şeylerini, seviyelerini. Dark Magic. Aa bu hiç iyi olmadı bu arada. <laughs> bu hiç hiç iyi olmadı. Lan o, ha onun elinden şey çıkmış dedim. Diamond Sonya Blade mi var? Şey olan. Cold War olan. Bu gitti mi? Gitmedi, ölmedi. Ya ben anlamadım kardeş. Birinci yeteneği atacağız herhalde bunlara. Doğru lan arkadakilerin hasar görmesi için ve kalkanın kırılması için. Evet öldürürse hiç iyi olmaz bu arada. Neredeyse öldürüyordu bu arada. Ama bildiğin üzere ben professional bir oyuncu olduğum için ölmeyeceğim. Öldüremeyeceksin yani kolay, kolay. Ölürüm ne öyle kolay kolay ölmem ben. Bence boşuna savaşmaya gerek yok. Boku yedik. Raiden'cim özür dilerim kardeşim yapacak bir şey yok. Merak etme etme. Bekle bekle bir 5-10 dakika bekle ben bir recharge atayım senin ananı sikmeye geliyorum sonraki bölümde merak etme sen. Şunları bir alalım. Evet arttı doğru bildim. Şimdi bakalım evet. Haydi bakayım geliyor pek açılışı. Oh my ding. Oh my god geliyor bu arada şunları da açalım. Ha, bu, bu varmış lan açılacak bir şey yokmuş burada açılacak bir şey var. Hadi bakalım gel bakayım. Free

yani demek ki bu baraka maraka da verebilir. O yüzden o da güzelmiş. Şöyle 8'liği patlattım hocam. Bu arada kırk bin olacağı aklıma gelmişti. Hadi bakalım. Şimdi hocam bak şimdi. Vereceksin onu bana. Küfürlere hazır olun. Sesi kısın aileniz varsa. Evet elimi uzattım. Evet başladım. Bu arada inanıyor musunuz bilmiyorum ama duyuyor musunuz acaba? Elimi hakikaten sallıyorum. Hadi oğlum. Ver oğlum. Senin ben yağmını... Bunu... <laughs> Subzero ne lan? Adam akıllı bir karakter ver. Adamı delirtme. Hadi bakayım. Ver Kenşi bana. onu süküm o rastlı çocuğu. Amına kodumun oğlu. Verme onu işte. Yeter daha. Hadi oğlum. Hadi. Bak sinirleniyorum. Lan illa bağırayım kim Amına kodumun çocuğu. Vereceksin lan. Öyle ya da böyle ya da vereceksin lan kenşiyi. Ananı sikim Sikti vallahi sikti Bok et her şeyi Amıra koydu Hayır Hayır Tamam Tamam özür dilerim Keşi Verir misin lütfen Lütfen bana keşi verir misin Bana 9 evrim olsun Hadi 10 evrim değil de 9 olsun Hadi gülüm yaparsın Sen beni seversin Ben de seni severim Hadi oğlum Lütfen Ver artık <laughs> Bu arada ben bütün şansımı galiba diamondlarda kullandım. Evet. Büyük ihtimalle öyle oldu. Hadi yanıldığımı göster senin lanet olacaksa oyun. Senin kadar boş karakter yok. Amına kodumun oğlu. Senin gibi boş karakteriz. Uraklarınız patladığı için kusura bakmayın. Ver lan artık. Ver lan keşi. Ver. Ver lan amına Senin ben ananı ırkını ızdırağı bunu sik. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Püh, sonuncuyu da sikip alla açıyorum amına Vermedi değil mi? Vermedi. Ne verdi lan? Bir daha konuşayım vermiş. Evet bok gibi bir pek açılışıyla Eee kulaklarınızı ve kendinizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Her evet, neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.